Selim Şef.
Bugün Amasya'ya gidiyorum. Elma diyarı Amasya'ya.
Hadi bakalım şefim, Amasya seni bekliyor. Ama fazla eşya alma, yoksa taşıyamazsın.
Hmm, biraz fazla mı oldu acaba? Tavayı da mı almasam? Hadi gidelim o zaman. Vay canına, evler ne güzel, dağlar ne kadar yeşil.
Burası Amasya şefim, hem tarihiyle hem de elmalarıyla ünlüdür.
Hemen bir elma bulmalıyım. Şu ağacın altına bakalım mı?
Şefim dikkat et, düşeceksin.
Ben düşmem. Aa!
Elma senin ayağına geldi şefim.
Kaleye çıkınca elma suyu ikram ederler mi acaba?
Bilmem ama sen çıkarken biraz spor yaparsın. Belki elma gibi kızarırsın.
O zaman ben de elma gibi tatlı olayım. Amasya'da elma bol. Peki ben bundan ne yapsam?
Düşün bakalım. Elmalı turta, elmalı kek.
Yok yok, bu şehir özel bir şey ister. İşte buldum. Elma şekeri. Hadi başlayalım.
Dikkat et şefim, şeker çok ısınır.
Tamam tamam. Şefliğin kuralı sabır ve dikkat. Oo, köpürüyor. Bu da sanki sihirli iksir gibi oldu. Elmalarını çubuğa geçir. Sonra karışıma batır. Tada! Parlayan Amasya elma şekerleri. Tatlı bir şehirde tatlı bir tarif yaptık.
Hem gezdik hem öğrendik.
Hadi siz de evde deneyin. Ama dikkat edin, şeker sıcak.
Bir dahaki tarif nerede acaba şefim?
Belki Trabzon'da, belki de Kapadokya'da. Ama önce şu elma şekerini bitireyim. Hoşça kalın.